Merhaba arkadaşlar. Bugün e, almış olduğumuz bir hatayı düzeltmeye çalışacağız. Pro, kullanıcı profili hizmeti hizmet hizmeti hizmeti oturumu açamadı. Kullanıcı profili yüklenemiyor diye bir hata. Burada Windows'ta tamam dediğin zaman da kapatıyor. Tekrar aynı yere geliyor. E, bilgisayarımızın şifresi var. Şifreyi girdikten sonra alıyoruz bu hatayı. Bu şekilde. Şimdi bu durumda yapmamız gereken e, çok fazla bir işlem yok ama biraz karışık. Öncelikle bilgisayarımızı kapatıyoruz. Bilgisayarımız kapandıktan sonra F sekizde e, bir kurtarma menüsü var. O menüye gireceğiz. Kapansın. Burada kapanma işlemi çok uzun sürüyorsa hani zaman kaybetmemek, videonun da uzun olmaması için bilgisayarı düğmeden komple ben kapatıyorum. Kapandı. Bilgisayarımızın açma kapama düğmesine bastıktan sonra F sekiz tuşuyla o kurtarma konsoluna gireceğiz. Burada A ile güvenli mod diye bir seçenek var. Bu modu seçiyoruz. Burada birkaç kontrolden sonra Windows açılacak. Bir nevi Windows'a arka kapıdan giriyor gibi bir şey oluyor. Hiçbir tuşa basmadan sabırla bekliyoruz. Ekrandaki simgeler biraz büyük olabilir. Gayet normal. Şifreye giriyoruz. Windows açılacak. Bilgisayar açıldıktan sonra bilgisayara interneti bağlıyoruz.
Wireless'tan hangi ağa bağlıysanız zaten burada da hatasını veriyor. E, sistem varsayılan profil oturumuyla açıldı diye. E, hani hatayı aldık aslında burada ama biz şimdi burada düzeltme işlemini yapacağız. Başlat menüsünde çalıştır bölümüne regedit yazıyoruz. Sistem e, kayıt defteri düzenleyicisi açılıyor. Burada e, yapmamız gereken birkaç tane işlem var. Regedit lokal makine bölümüne giriyoruz. Burada software, ardından Microsoft. Burada Windows N T bölümünü buluyoruz. Şurada. Şurayı biraz açayım. Windows N T bölümünü açtıktan sonra hemen altına tek bir seçenek var zaten. Buna giriyoruz. Burada Profil List diye bir bölüm var. Profile List diye. Bunu açıyoruz. Burada iki tane profil oluşturulduğu gözüküyor. Bir tanesi yedek, diğeri de asıl olan. Biz şimdi bunu asıla taşıyacağız. Bak olan asıl olanı. Şimdi e, üstteki olana, bak yazmayana sağ tıklayıp yeniden adlandır diyoruz ve buraya nokta B A K K, yani bak yazıyoruz ama bir tane K fazla koyuyoruz. Bu e, bak koyduğumuzun karşılığına da e, iki K'lı koyduğumuzda da çift tıkladığımız zaman da şu üstüne yeniden adlandırabiliyoruz. Aşağıdaki bak da yani sadece K'lı olan da iki tane yeri sıfır yapmamız lazım. Birincisi refcount. Buna çift tıkladığımız zaman buranın sıfır değerde olması gerekiyor. Altta da state dediğimiz bölüm var. Burada da aynı şekilde bak sekiz bin yazıyor. Bunu da sıfır yapıyoruz ve kaydediyoruz. Burada son bir işlemimiz kaldı. Bu alttaki tek K'lı olana sağ tıklayıp yeniden adlandır deyip bu sonundaki K'yı bakı siliyoruz noktasına kadar. Ve alttakine de üsttekine de tekrardan adlandır deyip sadece tek K kalacak şekilde işaretliyoruz. İşlem bu kadar. Ondan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayar bu sefer daha çabuk kapanıyor. Çünkü hata olan bölüm silindi. Daha hızlı açılacak.
Bilgisayarın açılmasını sabırla bekliyoruz. Burada şifremizi yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Ve bilgisayarımız açıldı. Hata da vermedi. Vermemesi de gerekiyor. Çünkü Microsoft'un açıkladığı sistem bu. Bilgisayar yavaş olduğu için bu şekilde açılıyor. Yoksa normalde üç kere açılmış olması gerekiyor. Normal şekilde bilgisayarımız açıldı. Çok büyük bir problem gibi gözüküyor ama yapacağımız birkaç işlemle beraber çabucak çözülebiliyor. Desteğiniz için kanala abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Bugünlük bu kadar. İyi günler diliyorum.